Uşak'ın tekstilci iki ailesi ÇEKÇEK ve Polat ailesinin girişimi sayesinde inşaatına başlanan Sheraton Otel'in sonuna yaklaşılıyor. Otel Uşak'ın ilk 5 yıldızlı otel olacak.
Uşak'ın tekstilci iki ailesi ÇEKÇEK ve Polat ailelerinin girişimiyle inşaatına başlanan Sheraton Otel'de sona yaklaşılıyor. Uşak'ın tekstilci iki ailesi ÇEKÇEK ve Polat ailelerinin girişimiyle yapılacak olan Sheraton Uşak Oteli'nin temeli Kasım 2022'de atılmıştı. Dış cephe çalışması tamamlandı. 2024 yılı içinde bitirilmesi hedefleniyor. Eski Şelale Restorant'ın olduğu yere inşa edilen ve kentin ilk termal otelinin dış cephe çalışması büyük oranda tamamlandı. Kentte uzun yıllar Şelale Restoran olarak hizmet veren Ilıcak Subaşı'ndaki 12.000 metrekarelik alana Sheraton Otel inşa ediliyor. Termal suyla hizmet verecek olan Sheraton Otel'in bulunduğu alan, Şubat 2022'de Polat ve ÇEKÇEK aileleri tarafından alındı. Polsar Tekstil isimli firma, burada dünya genelinde faaliyet gösteren lüks otel zinciri Sheraton ile anlaştı. 11 Kasım 2022'de temeli atılan ve o dönemin şartlarında 500 milyon Türk lirasına mal olacak olan oteldeki çalışmalar devam etti. Geçtiğimiz yaz aylarında kaba inşaatı tamamlanan otelin dış cephe dizaynı da tamamlandı. Cam dış cephe, kentin Kemalöz ve Dikilitaş mahallelerinden rahatlıkla görünür hale geldi. Türkiye ve diğer ülkelerde genellikle dış cephesi cam olan Sheraton Otel, Uşak'ta da benzer yapıyla hizmet verecek. 410 yataklı, 179 odalı ve 410 yataklı olan otelin faaliyete geçmesiyle birlikte, kentteki otel kapasitesi şu andakine göre %20 artacak. Hali hazırda kentteki otellerde yaklaşık 2000 oda bulunuyor. Otelin termal su kaynaklarıyla beslenmesi için Uşak Belediyesi geçtiğimiz günlerde bir ihale yaptı. Karaağaç bölgesinde kazılan termal su kuyusundan elde edilen suyun yarısının otele verilmesi için ihale yapıldı. Otel kullandığı su için belediyeye belli bir bedel ödeyecek. Otelin yeni çevre yolunun kenarına termal otellerin yapımı için örnek oluşturması da bekleniyor. Tur şirketlerinin Uşak'a daha çok yerli ve yabancı turist çekmesi için bu çalışmaların pozitif sonuç doğuracağı düşüncesi hakim. 250 kişi çalışacak. Termal spa alanı da bulunan otelde balo ve konferans salonu, toplantı odaları, açık kapalı yüzme havuzları, fitness salonu, deniz mahsulleri restoranı, dünya mutfağı restoranı, açık düğün salonu bulunacağı ve ilk etapta yaklaşık 250 kişinin istihdam edileceği belirtilmişti.